Dostlar herkese merhaba. Yeni bölüme hoş geldiniz. Mustafa, ani bir giriş yapacağım. Dolar almak vatana ihanet midir?
Direkt cevap vermeyeyim. Önce küçük küçük örneklerle gidelim. Sonra da tüme varalım.
Tamam.
Şimdi bu konu nereden çıktı? Önce onu söyleyeyim. Dolar konuştuğumuz videoların altına ara ara böyle şeyler geliyor. Ara ara değil de çok yüksek meblağda değil ama geliyor yani. Dolar konuşuyorsunuz, doları yükseltmeye çalışıyorsunuz, vatan hainleri yazıp gidiyor adam. bir, iki, üç falan. Hani ben de sebebi merak eden adamım her zaman. Bu nasıl alıyor diye biraz üzerinde düşündüm, araştırdım falan. Dedim ki çekelim şöyle bir video da dolar konuşan, dolar alan satan vatan haini midir, değil midir? Onu bir netleştirelim.
Hı hı.
Yorumlar da ona göre gelsin. Şimdi o yorumu yazan adamlar için öncelikle kafamdaki şey şu. O insanların, açık söylüyorum, hani derler ya bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak. Onlar bir level daha öte. Hem bilgisi yok hem beyni yok ama fikri var. Girip oraya yazıyor vatan haini. Bak çok ciddi söylüyorum. Hem bilgisi yok hem beyni yok. O adam geri zekalı. Açık ve net söylüyorum.
Basma kalıp konuşuyorlar.
Yo yo gerçekten bak hani fiziksel olarak beyni o aktiviteyi karşılayamıyor. Düşünme aktivitesini karşılayamayan adamın yorumu bu. Birisinden duymuş. Birisi çıkıp diyor ki dolar, birisi diyor ki faiz lobisi, o da diyor ki faiz lobisi. Faiz lobisiyle ilgili falan filan bilgisi olup olmaması hiç problem değil. Biri çıkıp demiş, o da duymuş, peşinden devam ediyor. Biri çıkıp diyor ki dolar alıyorlar, dolar konuşuyorlar, vatan hainleri. O da diyor ki vatan hainleri. Böyle bir şey yok. Eğer dolar almak vatan hainliği ise öncelikle döviz bürolarından başlayıp toplayacaksın baba. Gir içeri, buraya yorum atıp gidiyorsun ya, dolar konuşuyorsunuz vatan hainleri diye. Gir dolar şeyin döviz büfesine, uzat kafayı. Siz de Müslüman mahallesinde salyangoz mu satıyorsunuz aslanım? Vatan hainleri de bak bakalım nasıl dövüyorlar seni orada. Ama tabii buraya yazması kolay.
Klavye başında kolay.
Tabii tabii. Vatan hainleri, vatan hainleri. Sana sorduk lan vatan sevgisini sanki. Tövbe estağfurullah. Şimdi bir kere bir hainlik, bir ihanet varsa ortada bir de suç olmalı diye düşünüyorum. Mevzuatın hiçbir yerinde dolarla ilgili hiçbir işlem suç değil. Alabiliyorum, satabiliyorum, üstüne yatabiliyorum, bankaya koyabiliyorum, kulağıma damlatabiliyorum, her şeyi yapabiliyorum. Bunların hiçbirisi için bana bir ceza öngörülmüyor. Çünkü hukuki ve bu bir yatırım biçimi. Ayrıca dolar almak demek aynı zamanda dolar satmak demek. Çünkü doları aldığın zaman belli bir kar hedefiyle alıyorsun. Karını elde ettiğin zaman da satıyorsun. Piyasaya geri döndürüyorsun. Daha komik bir vatana ihanet anlatayım mı ben sana?
Ya da kaybedebiliyorsun.
Tabii kayıp da edebilirsin. Kar zarar ortaklığı gibi. Borsada alır gibi. Ya çay kaşığı almakla dolar almak arasında hiçbir fark yok.
Evet.
Çay kaşığına yatırım yapmak istiyorsan çay kaşığına yatırım yaparsın. Getirisi ne olur bilmiyorum. Dolara yatırım yapmak istersin, dolar alırsın. Onun da getirisi olabilir, kaybı olabilir. Uzun zamandır kaybı var mesela.
Evet.
Ama suçlanabilecek bir durum yok ortada. Adamın yatırım te.
Daha komik bir örnek demiştin.
Daha komik örnek şu. Bir ihanet duymak istiyorsa ben gereken ihaneti yapan en büyük vatan hainini söyleyeyim. O yorumu yazan adamın kendisi, annesi babası, akrabaları, sokakta gördüğün herkes, sen, ben. Eğer dolar almak vatan hainliği ise şu anda cebinizde bulundurduğunuz telefonları, cebinde bulundurduğun, benim de cebimde bulundurduğum telefonu kullanmak ondan yüz kere daha büyük bir ihanettir.
Neden?
Doları aldığın gibi işin bitince satabiliyorsun değil mi? Türkiye'de dolar alman Amerika'daki adamın, bu işin başında duranların ya da tezgahın başında duranların umurunda değil. Ona sirayet eden, ona giren ya da ondan çıkan bir şey yok. Fakat cebine koyduğun o akıllı telefonlar var ya. O akıllı telefonu herif sana, şimdi doları alabiliyorsun ve geri iade edebiliyorsun. Akıllı telefonu alıyorsun, herif sana kilitledi. Geri iadesi yok. Bir de adam senin geri zekalı olduğunu biliyor. Geri zekalı adamlar var. Ben onlara geri iade edemeyeceği bir dolar vereyim. Evladiyelik değil.
İki yıl sonra ömrü bitecek.
Maksimum iki yıl sonra ömrü bitecek. Hatta ben ona bir yıl sonra yeni bir alternatif daha sunayım. Onu atsın, onun yerine yenisini alsın. Ona bir daha sokayım. Bir yıl sonra bir daha sokayım. Ve ruhu duymasın. O telefonla da dolar konuşan adamlara vatan hainisiniz yazsın. Bak sadece iPhone'dan bahsetmiyorum ha. Android de alsan öyle. Çin'den de alsan öyle. Çin'den de alsan dolar alıyorsun. Geri dönüşü olmadan doları alıyorsun, yırtıp atıyorsun bir sene sonra. Adam sana resmen alenen kitliyor. Tık diye kitliyor. Böyle bo- boynunu bile çeviremiyorsun. A- iPhone, iPhone, iPhone on, iPhone X.
Bir ara çıkıp kırmışlardı ya, satın aldığı, alışverişi bitirdiği telefonu.
Ya hepsi replika kırdım diyen namussuz hepsi replikayı kırdı ya. Replika kırıyor, artistlik yapıyor adam. Lan kırman zaten bir şey ifade etmiyor ki. Oh diyor kırdı diyor. Gerçeğini kırmış olduğunu varsay ya. Oh diyor kırdı, geri zekalı diyor, gidecek gene alacak aynısından. Almıyor mu? Alıyor. Aynı adamlar iPhone kullanmaya devam ediyor. Aynı adamlar Huawei'yi de alsan aynı. Samsung da alsan aynı. Türk yapımı diye söylenen Vestel'i de alsan aynı. Şimdi diyecekler ki ne alaka Vestel? Yahu Vestel'in ürettiği telefonun işlemcisi dolar.
Anakartı dolar.
İşletim sistemi dolar.
Ekranı dolar.
Yani yazılımı dolar, donanımı dolar. Getirip burada birleştiriyorlar. Sen de diyorsun ki ben Türk malı aldım. Bak.
Bakmam.
Türk malı al, aldın Türk malını. Bak bu videoyu seyredip ne doları kardeşim ben iPhone alıyorum ama T L ödedim aldım diyen geri zekalı olacak ya altına. Biz dolarla almıyoruz ki iPhone'u, T L ödedik diyecek. Bak göreceksin ya.
Şimdi, şimdi artık olmaz.
Gene olur.
<laughs>
Gene olur abi. Bir sürü adam salaklıkta sınır tanımıyor ki. Sen bütün bankalarını, bütün sistemini dolar üzerinden döndüreceksin. Bana diyeceksin ki dolar konuşuyorsunuz, vatana ihanet ediyorsunuz. Aldığın telefon dolarla, aldığın televizyon dolarla, aldığın bilgisayar dolarla, aldığın nefes dolarla, gittiğin otoyol dolarla, geçtiğin köprü dolarla, ben burada dolar üstünden video çekiyorum diye vatan haini.
Vatan haini ben oldum.
Lan.
Bana demedin değil mi bunu?
Yani sen şu anda <laughs> karşımda olduğun için sana gelmiş gibi oldu ama sana değil yani. Dolar aldı. Ya git döviz bürosuna, kapıda siz ne yapıyorsunuz, hayır de, hayır de de. Vatana ihanet lan bu de. Vallahi bir döverler temiz, yemin ediyorum vallahi nasıl girdiğini nasıl çıktığını şaşırırsın yani.
Amerika ile yaptığın her ihracat, ithalat işlemi serbest ama para alışverişi vatan hainliği.
Para alışverişi dediğin şey de benim burada yurt içinde aldığım para alışverişi. Bir yerde ben dijital aslında dolar aldığım zaman da fiziksel bir dolar almıyorsun ki. Diyorsun ki bankaya benim şu kadar T L karşılığı dolar hesabıma geçir.
Evet.
O da dijital olarak yazıyor. O para var mı yok mu? O tartışmalara girmeyelim. Daha evvel bir videoda girmiştik. Dijital olarak sen de diyorsun ki bilgisayarda bakıyorsun ya da telefonda. O diyorsun yüz bin dolarım varmış. yüz bin görüyorsun. Burada.
Hı hı.
Para var mı? Onu Allah bilir.
Peki dolarla işlem yapmanın vatan hainliği olduğunu düşünen insanlara ne öneriyorsun?
Bu dünyada gereksizler. Gerçekten gereksizler. Ya da birazcık araştırmaya ya da düşünmeyi öğrenmeye sevk edebiliriz.
Evet.
Dolarla işlem yapmaya vatan hainliği gibi bir misyon yükleyen adama milliyetçilik argümanını kullanan bir partinin, Türkiye'de en çok milliyetçi olduğunu iddia eden partinin bütün parasını niye dolara çevirdiğini, zamanında niye dolarda tuttuğunu. Çünkü devlet siyasi partilere ağırlığına göre ödenek veriyor. Bunu T L olarak veriyor. Parti gitmiş bunu dolara çevirmiş. Milliyetçi parti bu ha. En milliyetçi olduğunu iddia eden parti. Sonra da o büyük dolar atağında dolar zirvedeyken altı seksenden partinin dolarlarını T L'ye çevirin hareketini veriyor. Tavandan, bak Türkiye'de tavandan dolar bozduran birkaç tanıdığımdan biri o parti. altı seksenden bütün parayı T L'ye döndü. E sen demeyecek misin aga? Dolarla işlem yapmak vatan hainliği. E sen milliyetçi partisin. En milliyetçi olduğunu düşünen partisin. E paraları dolara çevirmişsin. E sonra da doları T L'ye çevirdim diye şov yapıyorsun. Kaçtan çevirdin? altı seksenden. E çok güzel be.
Peki bir şey soracağım sana. Bir önceki videomuzda doların yükselmesinin, yavaş yavaş yükselmesinin iyi olduğunu söyledin.
Evet.
Türk lirasının devalüe olması için.
Evet.
Ve bunun bizim menfaatimiz olduğunu söyledin. Senin bu yaptığın videoların doların yükselmesinin sanki senin menfaatineymiş gibi olduğu hakkında yorumlar var.
Düşünmüyor diyorum ya adam. Adam düşünmüyor. Zannediyor ki.
Bunu açıklar mısın biraz?
Ya bu adam zannediyor ki Bizim dolarımız var. Dolar yükselmiyor diye endişe ediyoruz. Nasıl yükseltiriz diye oturduk burada video çekiyoruz. Buradan insanları dolara sevk edeceğiz. Onlar dolar alacaklar. Bizim de dolarlar yükselecek. Beni bu kadar geri zekalı zannediyor adam. Beni kendi kadar geri zekalı zannediyor adam. Neyini izah edeyim abi ben bunu sana? Birincisi dolarımız yok. İkincisi yükselse umurumuzda değil. Düşse de umurumuzda değil. Param olsa dolar almam bu arada. Param olsa fiziki altın alır cebime koyarım. Burası Türkiye. Daha önce anlattım ben. Birkaç tane daha gerekçem var. Bak İstanbul'da şakır şakır deprem oluyor. Allah göstermesin. Yani beklenen büyük deprem olursa o zaman anlayacaklar. Niye bu adam dolara değil de altına gidiyor? Niye altın almak istiyor? Param olsa fiziki altın alırım. Bak bankadaki altından bahsetmiyorum. Dijital rakamdan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Gider kapalı çarşıya altın alırım. Koyarım cebime. Korkulu rüya göreceğime uyanık kal demiş atalar. Uyanık dururum. Yarın öbür gün o deprem olursa niye böyle söylediğimi yavaş yavaş anlayabilirler. Yarın öbür gün bir savaş durumu olursa Allah göstermesin niye öyle söylediğimi anlayacaklardır.
Doların yükselmesi vatanın batması anlamına gelir.
Doların yükselmesi Doların yükselmesi vatanın batması anlamına gelmez.
Sen vatanı batırmaya çalışıyormuşsun.
Dolar şu anda beş lira yetmiş kuruş civarında. Dolar şu anda on beş liraya da çıksa ülkeye aslında fiziki olarak çok bir fark yaratmayacak güvenliği ve bekası açısından. Çünkü bu bir eder meselesi. Evet, bazı sıkıntılar olacak. Bazı sektörler sıkıntıya girecek. Bazı insanlar sıkıntıya girecek ama bir taraftan bir şeyler rahatlayacak. Çünkü iki bacaklı. Yani dolar yükselirken birileri kazanıp birileri kaybedecek. Bu devlet için de, Türkiye ekonomisi için de böyle. Dolar yükselirken bir şeyler zarara gidiyorken bir şeyler de kâra gidecek. Mesela cari açık. Bak cari açık problemi çözüldü bir önceki dolar atağından sonra. Niye kimse iPhone alamadı? Çünkü iPhone yirmi bin lira oldu. O zaman öyle bir şeyler gördüm ben. E yirmi bin liralık iPhone'u kimse alamaz. Kimse de getiremez zaten. Sen telefon satıyor olsan Amerika'dan iPhone alıp getirir misin ben burada satabilirim diye? Çünkü satamazsın. Biliyorsun. E öyle olunca kimse alamadı. Mal da almadılar, iPhone da almadılar, Samsung da almadılar, ot da bok da almadılar. E, cari açık düzeldi. Bu sefer fazla vermeye bile başladık. Bunun dediğim gibi tek bir bacağı yok ki. Binlerce farklı değişkenden oluşuyor. Ben yavaş yavaş yükselmesi gerekiyor. Art niyetli bir adam olsam doların patlayıp gitmesi lazım derim. Çok acayip şeyler söylerim. on iki olacak derim, altmış beş olacak derim.
Keşke bir de senin demenle olsa te- şey yapardık.
Hayır, en azından bir sevk durumum olsa, tamam mı? İnsanların kafasına böyle bir şey çıpalamaya çalışsam. Matematiksel bir gerçeklikten bahsediyorum. Bizim için tehlikeli olan doların kaç para olduğu değil. Doların stabil ya da volatil olması durumu.
Eğer dolar stabil şekilde tıkır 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 yükselirse çark dönmeye devam eder. Ama volatilite birdenbire patlarsa, dolar gider yine bir anda dokuz liraya vurursa o zaman biz bittik demektir. Bizim için tehlikeli olan şey oynaklık. Bu oynaklıktan uzak bir şekilde yavaş yavaş gidiyorsa gittiği yere gitmesinde nasıl derler? Yani karıncaya malı taşıtacaksın ama belini incitmeyeceksin. Stabil şekilde tıkır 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 yavaş yavaş giderse karıncanın beli incinmez. Ama sen karıncaya her diye yüklersen yükü.
Altında kalır.
O yüzden benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese sevgiler. Dolarlı konuşanları vatan haini sanan arkadaş, sana da sevgiler.
Dostlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Mutlu günler.